Bu arada.
Bugün Sağlık Bakanı olsanız ne yaparsınız?
Bütün vakıf üniversitelerini kapatırım. Özelleri. Hepsini.
Niye?
Belli kriterlere uymayanları.
Ha, belli kriterlere uymayan.
İdare tabii. Tabii. Mesela şu anda on yedi tane mi yirmi tane mi vakıf üniversitesinin kendi hastanesi yok. Şöyle olması lazım. Oytun Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi olması lazım.
Hı, tamam.
Benim. Ama ben ne yapıyorum? Oytun Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi olmadığı için Taha Hastanesi'nde afiliye yapıyorum.
Taha Hastanesi'ne gönderiyorsun.
Ama sen özel hastanesin. Şimdi sana hanımefendi geliyor.
Evet, özel hastane.
Doğuma geliyor. Normal doğuma. Sen diyorsun ki ben özel hastaneye bundan geldim zaten.
Evet.
Öğrenci istemiyorum doğumda diyorsun.
Evet.
Peki biz öğrenciler ne yapıyoruz? Hiç doğum görmeden mezun oluyoruz. E, haklı.
A!
Siz bugün devlet hastanesine ya da devletin kurduğu tıp fakültesine gittiği zaman şunu kabul etmiş oluyorsunuz. Buraya geliyorum, öğrencilere de eğitim verilmesini kabul ediyorum demek bu. Mesela ben ne diyorum, hastanın yanına gidiyorum. Merhaba diyorum ya amca senin neyin var diyorum. Oğlum diyor ben karnım ağrıyor. Muayene ediyorum. Tıp bir geliyor, tıp üç geliyor, tıp. E sen özel hastanede böyle bir şey yok ki. Nasıl doktor çıkıyor? Ne yaptığı belli değil. Doğum yaptırmamış, kan almamış.
Şantiye görmeden mühendis oluyor.
Hiçbir şey yapmıyor. Ondan sonra bu adam yoğun bakımda hastayı öldürüyor. Onun için devletin hemen vakıflara hemen el atması gerekiyor ki. Hemen lütfen.